Söyle, tam mikrofonun üstüne doğru çıkıyor abi.
Ben kamerada gene göründüm.
Gene çok internetin gitmedi Melih.
Şöyle, ooo.
Elektrik gitmedi.
Oku.
Tuğkan abi.
Ananın oha.
<clears throat> Tuğkan abi bin beş yüz lira göndermiş. Hepimiz de oğlum bende o iş.
Oy.
Bak.
Tuğkan abi.
Oy.
Eyvallah.
Kral ya. Eyvallah.
Bu adam kral.
Ama hangisi? Akvaryum mu bıçak mı? Ben anlamadım. Ben de o...
Cantu abi, Cantu abi senden uzun süredir Half-Life oynuyor.
Geçti ya.
Yani senin varoluşundan uzun süredir Half-Life oynuyor, biliyorsun
Tu Tuğkan abi.
Oy.
değil mi?
Tuğkan abi bin beş yüz lira göndermiş. Senin iyi vuruşlarını izlemeye gelmeyen utansın ulan demiş.
Oy.
Utansın abi.
Oy.
<laughs>
Vallahi çok sağ ol Tuğkan ya.
Uf Tuğkan abi adamsın.
Teşekkür ederiz. Sonra balo geçeceğiz soru cevap faslından sonra.
<laughs> Kendine dikkat et. Açılıyorum açılıyorum.
Oha.
Ne oldu?
<laughs>
Ya Tuğkan abi üç bin lira göndermiş.
Oo.
Çayları öyle demiş. Nasıl ya? <laughs> Ya.
İnan, İnanılmaz.
Abi. Ya vallahi ha, çok teşekkür ederim. Ya böyle okuyamıyorum bir de.
İlerliyor. Bir de ileride abone mod diye bir şey var. Orada da biliyorum zaten. Oy.
Tuğkan abi. <laughs> Ya, üç bin lira göndermiş kardeşim yolun basına açık olsun.
Oy.
Gülüşünü çektim dedim.
Oy.
Anlattı tokatlayacağını anla. İple çekiyorum.
Abi.
Tabii.
Doğru diyor. Ben boynuz kulağa geçtiğimde gerçekten başarmış olurum ben de.
Boş bakıyorum. Değil mi?
Nasıl yani canım?
Soru sorsunlar.
Sorsunlar mesela.
Mesela böyle ne kadar zamanda bir yayın açmayı düşünüyorsun? Bir haftada mesela.
Mesela kendimi iyi hissettiğim zaman açacağım.
Ufak bir araya girmem lazım benim için.
Süper.
Tabii ki.
Tuğkan Üstadımız şovunu yapmış gene.
Tuğkan abi zaten binden aşağı konuşuyor. <laughs>